Herkese merhabalar. Ejder'in buyruğu Judge bekliyorum gün 5. Nasılsınız? İyisiniz inşallah Allah'ım. Şöyle bir mağaza bir baktık. Ego Stinger. Wow, bayağıdır görünmüyordun canısı. Gene bir ufuktan bir bulldog gelmiş bu sefer. Evet, pamuk şeker skinimiz. RGX Pro Classic. Bu silah çok hissiyatı benim çok hoşuma gidiyor. Yani mesela uzak mesafede geçen Breeze'deyim. Breeze map'i. Bu silah buldum yerden, dedim bir oynayayım. Mesela bununla sanki uzak mesafedeki adamı vurmak daha kolay geliyormuş hissiyatı veriyor. Mesela bende asil klasik var. Sanki uzak mesafeye sanki mermilerim gitmiyormuş gibi hissediyorum. Ama mesela bunun hissiyatı da mesela bu silah tam bir uzak mesafedeki adamı vurabilirim hissiyatı veriyor bende. Mesela Akıncı Frenzy'miz tabi biliyorsunuz. Akıncı beni çok sever. Ben de onu çok severim. O yüzden gelmiş. Her neyse bu gece de şu aksesuar mağazası gelecek. Heyecanlıyım. Niyeyse böyle şeylere heyecanlanıyorum. Böyle antik kuntik abuk subuk şeylere. Sıkıntı değil. Bugün de gelmedi. Ejder'in buyruğu Judge. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.